Serkan Acar, okul müdürü yardımcısı. Okulumuz Sait Ulusoy Özel Eğitim Uygulama Okulu. Okulumuz orta ağır zihinsel engelliler için bir okul. Bugün Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Kolları gönüllü arkadaşlarımızla beraber Öğretmenler Günü'nde yeni fidanlar dikerek bu hatıra ormanımızı daha da fidan sayısını artırdık. Bu ağaç dikim kampanyamıza destek olan Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Kolları gönüllü arkadaşlarımıza, tüm emek veren bütün herkese çok teşekkür ediyorum.